Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Ağzımızı bantlayarak bantlı halde söylediğimiz kelimeleri bilmeye çalışacağız. En çok bilen 100 TL'nin sahibi olacak. Çok komik sahneler sizi bekliyor arkadaşlar. Muhteşem olacak. Çok güldük. Siz de çok güleceksiniz arkadaşlar. Hemen yarışmamıza geçiyoruz. İlk olarak senin ağzın bantlansın.
Yar sana yazık olacak, dal kırılıp gül solacak. Olanlar bana olacak, kimin umrunda?
Yarışmaya başlatıyorum. İlk saniye kelimeleri söylüyor. Sudenaz dış ses. Sen de kaç tane bildiğimi aklında tut, hesapla.
Tamam.
Tamam. Başlıyoruz. Yaklaş kameraman, başlıyoruz. Süre başladı. Muhtar. Defter. Bir. Duvar. İki. Oh! Nana. Salatalık. Wow, üç oldu. Ne? Karanlık. Ne?
Ben anladım galiba.
Granik. Geç geç. Kimletılık. Hava çok güzel. Işık. Kül tabağı. Işık. 3 mü etti?
4.
4. Bardak. 5. Tak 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 tak. Yandı da yandı. Yandı da yandı. Yandı da yandı. Patates. Papatya. Patates. Bardak. Elektrik süpürgesi. Geç.
Allah seni kahretmesin ya.
Geç.
Topu.
Kim?
Topu.
Şoför.
Allah senin cezanı vermesin. Topu.
Tavuk mu?
Topu topu.
Kim?
Topu.
Geç. Son 3 dakika arkadaşlar.
Yılan.
Burun.
Yılan.
Yalan.
Yılan.
Kim?
Yılan.
Fazla zorlama, osuracaksın.
Yılan.
Yılan. Vay, 5 etti.
6.
6 mı etti? Çıkaman na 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 na. Hadi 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 hadi.
Deniz. Deniz.
Dingil.
Deniz.
Deniz. Wow.
7.
7.
0.
Son 2 dakika arkadaşlar. 5'er dakika zamanımız var.
Demir.
Demir.
Kömür.
Kömür. Oo.
8 etti.
8. Bitirdim, bitirdim. Fenomen ablayı bitirdim. Dayakçı ablayı bitirdim.
Sonbahar.
2 dakikam var.
Sonbahar.
Kilometre.
Sonbahar.
Sonbahar. Vay, bitti ya, geçemez bana.
9.
Hastane.
Hastane.
10.
Çıkamatma. Lö lö lö. Hoppe leppe leppe leppe.
<laughs>
Hadi daha var, hadi hadi. 10 etti değil mi?
Evet, 10 tane soru vardı.
Hayır hayır hayır. 5'er dakika.
Hayır. 10 tane sorumuz vardı. Hepsini bitirdin.
Hayır hayır, 5'er dakika. 5'er dakika içinde kaç tane?
Tencere.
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 Pencere. Wow.
11.
Araba.
Araba.
12.
12. Bitti lan.
Mağaza.
Kim? Mağaza. 13.
13.
İnek.
İnek.
<laughs> 14.
Son bir dakika.
Eşek.
Eşek. 13. Bitti bitti.
15.
Evet arkadaşlar, sıra bende. İnşallah ben kazanacağım.
Karamella sexy lady فديتك.
Başlatıyorum arkadaşlar. Başladı zaman.
Battaniye.
Battaniye. Bir.
Battaniye değildi be.
Sen konuşma dış ses.
Tamam.
Halı.
Halı.
2.
Basket topu.
Top.
Basket topu.
Topi top.
Basket topu.
Basket topu.
Ha.
3.
3.
Hadi hadi zaman daralıyor hadi.
Elektrik süpürgesi.
Halıcı mı?
Elektrik süpürgesi.
Ne? Elektrik mi?
Elektrik süpürgesi.
Elektrik süpürgesi.
4.
Biraz çabuk olsan zamanım daralıyor.
Bulgur pilavı. Bulgur pilavı.
Bulgur pilavı.
Hı.
5.
Tül.
Tüp.
Tül.
Tül.
6.
Toprak.
Popkek.
Hı.
Ha.
<laughs> Toprak.
Topkek.
Toprak.
Toprak.
Hı.
7.
Merdiven. Merdiven.
Eldiven.
Merdiven.
Erdi.
Geç diyebilirsin.
Geç.
Merdiven.
Eldiven.
Polat.
Kola.
Polat.
Kolat.
Polat.
Şolat.
Polat.
Geç.
Fenomen ailesi. Fenomen ailesi.
Ailesi.
Fenomen ailesi.
Fenomen ailesi.
Hı.
8.
Son 3 dakika. Bütün. Bütün.
Ketü.
Bütün.
Kettle.
Bütün.
Betül.
9.
Lanet Parkı.
Leopar.
Lanet Parkı.
Banu Alkan.
Lanet Parkı.
Kerimcan.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop.
Çilekli lollipop.
Lanet Parkı.
Lamnet parke.
Hı.
10.
Sen kaç oldu?
10 oldu, 10 oldu.
10 oldu.
Hadi 2 dakikan kaldı. Betül dur, Betül.
Su. Su.
Yuh.
Su.
Yuh.
Su.
Su.
12.
Pepsi.
Tepsi.
Pepsi.
Pepsi.
Hı.
13.
1,5 dakikam var hadi.
Işık.
Işık.
14.
Çanta.
Çanta. Ah.
15.
Biber.
Biber.
16.
Fazla.
Poşet.
O
Fazla.
Paşa.
Fazla.
Geç.
Salatalık.
Salatalık.
10.
Zeytin.
Zeytin.
17.
Peynir.
18.
Peynir.
19.
Hadi son bir dakikam arkadaşlar.
Gitar.
Gipar.
Gitar.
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 Menta.
Gitar.
Jana.
Gitar.
Ditak.
Gitar.
Ne ya bu? Dito.
Gitar.
Ya.
Dita.
Gitar.
Ditar.
Gitar.
Dita, gitar.
Heh. Kaç oldu?
20.
Son 45 saniye. Hadi hadi.
20.
5 saniye.
Kalem kutu.
Kalem kutu. Bitti, kazandık.
23'e 22.
Kazandım arkadaşlar. Kazandım, kazandım. Zamanı durduruyorum.
Dur şimdi.
Kazandım arkadaşlar.
Dur şimdi.
Ya sana olan olacak, olanlar bana olacak.
Oh! Oh! Ha! Ah!
Kimin umurunda?
Ah!
Yavaş çekiyoruz, yavaş. Dur dur, yavaşça, yavaşça.
Ah!
Dur, ay bıyıklarımdan çek. Her kendin çek, canını yanmasın. Şu arkadaş.
Yandım! Yandım!
O zaman bu sana gelsin. Yandım, ay aman, ay aman, ay aman. Ana bıyıkları gidecek arkadaşlar, yapışmış.
Ah! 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 Ah!
<laughs> Aa bıyıkların yok.
Bıyıklar yok.
Bıyıklar yok. Bak eksik.
Videomu beğendiyseniz
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
sizler için her gün yeni içerikler üretmeye çalışacağız. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımızı çok güzel hale getireceğiz. Kendinize iyi bakın.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz.
Kendinize bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.